Sapak. Yolda, yolcu da bir diyor Galip. Üstad dediyse belki öyledir. Nice kapı kapanır, açılır nice sapak. Devler haramiler, engeller, özürler, özür sebepleri. Bencile in, hayalden gidilir. Bir kez basılsın o kitap, bir kez istedim. Yalnız senin ve benim bildiğimiz. Dokunma istedim, dokunmayalım. Sıcak bir eli saymayalım. Sesteki sabırsız tını, yanlış söylenmiş bir adı düzeltmenin sıkıntısı. Ah, acelesi olan yolcuydum ben. Ardımdan bıraktığım tufan, iz kalmasın istedim. Gücüm bir kuytuya, bir gölgeye. Küçük çaresiz toy, ne bilirdim. Sen kendine kurguladın dünyayı, ben kendime sandım. Aptal. Şimdi uzak, şimdi yakın. Bir tansık mı? Belki. Hiç gelmeyecek olan. Zamanı tartarak. İyiyim. Sen nasılsın?